Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle hayatın bir hakikatini konuşacağız. Ahirete doğru bir yolculuk yapacağız değerli kardeşlerim. Kur'an'ın üç yerinde her nefis ölümü tadacaktır geçiyor. Değerli kardeşlerim, madem biz öleceğiz, madem yeryüzünde bütün canlılar ölecek, o zaman bu ahireti bir düşünmek gerekiyor. Ahiretimize göre planlarımızı ve programlarımızı yapmak gerekiyor. Evet değerli kardeşlerim, bir mümin olarak dünyadan nasıl göç edeceğiz? Bir müminin ruhu nasıl çekilecek? Ona bir bakalım. Evet değerli kardeşlerim, Nahl suresinde şöyle geçiyor. Melekler onların ruhlarını hoşnutluk içinde alacaklar. Evet değerli kardeşlerim, bir hadis-i şerifinde ise mümin ruhu mis gibi bir koku ile çıkar, melekler ipekli bir kumaşa sarar, göklere doğru götürür. Yani berzah alemine gidiyoruz. Yani kabir alemine gidiyoruz değerli kardeşlerim. Peki bizler kabir aleminde ne yapacağız? Bu yolculukta neyle karşılayacağız? Bunu bir düşünmek gerekmez mi? Acaba orada nasıl sorgular, sualler, planlar, projeler o tarafta nasıl diye tefekkür etmek gerekiyor değerli kardeşlerim. İlk olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bize buyuruyor. İlk olarak Rabbin kim diye. İkinci olarak peygamberin kim? Üçüncü olarak dinin nedir diye soruları. Yani berzah aleminin ilk sorgusu imani sorgular. Değerli kardeşlerim, bizler bu dünyada taklidi imandan tahkiki imana geçmek için amellerimizle, tebliğimizle veya yaptığımız temsiliyetle mücadele göstermesek o berzah aleminde bu üç sorunu rahatlıkla cevaplayamayız değerli kardeşlerim. Alimlerimizin bize bu konuda özellikle tembih ettiği noktalar bu noktalar. Yani biz dinimizi tahkiki noktada yaşayacağız. Sonra bunu tebliğ edeceğiz. Sonra bunu bununla yani nefsimizle mücadele edeceğiz. Bu aslında bizim için büyük bir cihattır değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim. Bu üç soruya cevap veren verenin kabri genişliyor ve e, kabirin bir kapısı açılıyor. Yani cennetten bir kapı açılıyor diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada şöyle ifadeler geçiyor. Yani hadis-i şerifler şu şekildedir. Diyor ki Kabir ya cennet bahçesinden bir bahçe ya da cehennem çukurundan bir çukurdur. Evet değerli kardeşlerim, demek ki burada yaşayacağımız amellerimiz bizi veya yaş- yeryüzünde yaşadığımız o imani noktada mücadelemiz bizim kabirimizi çok etkiliyor. Evet değerli kardeşlerim, bizler kabrimizi, Allah inşallah kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirsin. Peki bu berzah aleminden sonra ne yaşayacağız? Burası bir geçiş süreci. Bu geçiş sürecinden sonra ne var? Evet, Yasin suresinin elli birinci ayetinde şöyle buyuruyor. Sura üfürülür ve bir de bakarsın onlar kabirlerinden Rablerine doğru koşarlar. Niçin koşarlar? Evet, ayet buna da cevap veriyor. Zilzal suresinin altıncı ayetinde o gün insanlar amellerinin kendilerine gösterilmesi için bölük bölük koşarlar. Peki nasıl koşacağız? Hem günahımızla hem de sevaplarımızla koşacağız değerli kardeşlerim oraya. Peki biz oraya niçin gidiyoruz? Orada bir adalet mizanı çiziliyor ve orada kimseye haksızlık edilmiyor. Ayet-i kerimede böyle buyuruluyor. Peki ilk olarak biz kıyametten sonra mahşer aleminde ne yaşayacağız? Neyin hesabını vereceğiz? İlk olarak namazın hesabını vereceğiz diyor Allah Resulü. Peki bu namazın hesabını biz nasıl vereceğiz? Bu namaz nasıl bir namaz ki alimler bu namazla ilgili şöyle buyuruyor. Diyor ki eğer ki namazında rahatlıkla diyor hesap veren kişiler diyor diğer amellerine daha rahat ederler. Yani onların cevapları daha rahat olur. Yani imtihan mahşeri daha kolay geçer diyor. Ama bu namaz nasıl bir namaz? Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili şöyle buyruluyor. Onlar o kıldıkları namaz onları hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Bir ayette de şöyle buyuruyor. Dost doğru namaz kılın. Peki başka bir namaz çeşidi daha var mı? Evet var. Hangisi? Maun suresinde. Yazıklar olsun ki o namazlarını ciddiye almayanlara. Bunu kime hitaben söylüyor? Münafıklara. Evet değerli kardeşlerimiz, demek ki bu noktada kıyamette ilk hesabı namaz hesabı ve bu konuda da bizler namazımıza, namazlarımıza, amellerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ondan sonra ne oluyor? Evet, burada Güzel amelleriyle İslam'a hizmet eden insanların onlara defterler verilecek. Nasıl defterler verecek? Sağında defterler verecek. Ve ayette şöyle buyuruyor. Kim kitabını sağında alırsa işte onlar kitaplarını okurlar, okurlar ve zerre kadar haksızlığa uğratmazlar diyor. Evet değerli kardeşlerim, ardında Zümer suresi var. Zümer suresi ise şöyle buyuruyor. Onlara, yani kitabını sağında alanlara selam size, yaptıklarınızın karşılığında ebedi kalmanız üzere bir cennet vardır diyor. Hadi cennete girin diyor. Allah peki kitabı solunda verilenlere ise keşke bana kitabı verilmeseydi der. Niye öyle diyor biliyor musunuz? Çünkü Ali İmran suresinde şöyle buyuruluyor. O solunda kitap alanlar var ya, işte onlar diyor. Onların barınağı cehennemdir. Ne kötü bir dönüş yeridir. Evet değerli kardeşlerim. Cennette Allah Resulü ne buyuruyor? Ben cennette Havz-ı Kevser'de sizi bekliyorum diyor. Biz ise yeryüzünde yaşarken şu an bir Müslüman olarak Müslümanların en önde veya önderimiz dediğimiz kişi kim? Allah Resulü. Bunda bir problem yok. Peki Allah Resulü bizi nerede bekliyor? Cennette. Yani Kevser, Havz-ı Kevser'de bekliyor mu? Bekliyor. Peki bizim için kainatın her şeyin üstünde olan bütün çizgilerin, bütün menfaatlerin, bütün makamların üzerinde olan kim var? Rabbimiz var. Peki biz kıyamet gününde, mahşer aleminde o mizan çizerken onu razı etmek için mücadele etmemiz gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki bunun karşılığında bizi razı ettiğimiz zaman Rabbimiz bize ne veriyor? Bir hediye olarak cennet hediyesini veriyor. Rabbim hepimizi inşallah o yolda gitmeyi nasip eylesin. Bizleri, kabirlerimizi cennet bahçelerine dönüştürsün. İnşallah kıyamette de kitabımızı sağımızdan vermeyi ve Havz-ı Kevser'de Allah Resulü ile buluşmayı bizlere nasip eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.